Akmasın gözyaşların yanaklarından aşağı. Ziyan etme boşu boşuna gözyaşlarını. İsyan etme yolcu olduğumuz bu dünyada kaderine. Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Üzüldüğüne değmez ki hiçbir şey. Zaten saniye sonrası belli değil. Ağlayana ağla geç, gülene gül geç. Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Bak bir baba yiğit vardı sevdiği uğruna çarpışan. Yedi kişiyi alt edip sonra toprağa düşen. Onu bile hatırlamıyor şu an dünyada yaşayan. Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Ne kimseyi kır, ne de kimseye kırıl. Bugün varsın, yarın yoksun, bunu bil. Yapabilirsen yap bir dirhem iyilik, boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Anneni düşün, senin için çırpınan. Babanı düşün, ömrünü sana adayan. Hani hangisi var yanı başında? Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Gençliğinde gönül verdiğin ellerin olmuş. Senin olan ise seni derde boğmuş. İsyan etme, senin kaderin buymuş. Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Gül diye kokladığının kokusu bir zehir. Ellerinle tuttuğun buz gibi demir. Bu bir yoldur, biri gider, biri gelir. Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. Kimi türkü söylüyor, kimi kitap okuyor. Kimi cennete gidiyor, kimi cehenneme koşuyor. Sonunda hepsi toprak oluyor. Boş ver, bırak akışına, hayatını yaşa. İsyan etmek değil maksadım. Lakin gerçektir tüm anlattıklarım. İçinden herkes bir şeyler alsın, kalpler kırılmasın, gönüller kurumasın, kimseler darılmasın. Selamlar, saygılar. Hoşça kalın, esen kalın.